Hale, anneni bırakacaksın öyle mi?
Sen de gel anne. Bak altı ay sonra avukat olacağım. Mis gibi bir maaşım olacak. Çok güzel bir ev tutarız. Sen de girer çalışırsın. Gül gibi geçinip gideriz işte. Daha ne istiyorsun?
Birlikte perişan olalım demek istiyorsun herhalde.
Anladım. Senin derdin benle değil ki. Sen bu hayatı bırakamazsın.
Hayır. Tahsin'i de bırakamam. Ya onu seviyorum. Niye anlamıyorsun?
Peki. Alabilir miyim?
Hayır, hiçbir yere gidemezsin.
Anne alabilir miyim?
Hale, Hale lütfen. Niye, neden böyle yapıyorsun? Neden mutlu olmamıza engel oluyorsun? Neden Tahsin ve sen arasında ben bir seçim yapmak zorunda kalıyorum?
Ya tamam. Tamam. Sakin ol tamam.
Hale lütfen. Ne olur, ne olur gitmeyeceğini söyle.
Tamam.
Ne olur bebeğim lütfen. Lütfen.
Tamam.
Gitmeyeceksin değil mi?
Gitmeyeceğim.
Ah benim bebeğim. Ah canım. Ah benim canım. Ben sensiz gerçekten yaşayamam. Ah canım.
Tamam.
Hadi gel. Gel. Gel bir tane. Hadi gel.
Mert'i mi arasam? Yok ya. Bu sefer de burada kaldığımı öğrenir.
Biliyor musun? Çocukken hiç üzmezdin beni. Yanımdan da hiç ayrılmazdın. Ay ne kadar özlüyorum o hallerini bir bilsen. Ay ne kadar güzel günlerdi.
Değil mi? Sen, ben, babam.
Hale.
Anne sabah erken kalkmam lazım.
Tamam tamam sustum. Bak bir daha beni böyle korkutma olur mu? Oh, seni çok seviyorum. Hı, İyi geceler bir tanem.
Erkan çıktı Tahsin Bey. Ne zaman iletişime geçmek istersiniz?
Ya ben sana haber vereceğim. Uygun bir zamanda buluşacağız elbette. Onun elinde bana ait çok önemli bir şey var. Bir an önce onu almak istiyorum.
Hah Tahsin'cim burada mıydın? Akşam gidiyoruz değil mi derneğin yemeğine?
O bugün müydü ya? Ben unutmuşum ya onu. Ee, bugün de önemli işlerim vardı benim şimdi bak. Ya sen tek gitsen olmaz mı?
Ha, Tahsin'cim ama bu kaçıncı? Yani beni çok ihmal ediyorsun.
Ben işte bu fabrikanın kapatılması meselesiyle ilgilenmem gerekiyor.
E hani tamam da o iş. Hani biri suçunu itiraf etmişti. Neyi kurcalıyorlar şimdi?
Nur Hanım, şimdi bu mahkeme gününe kadar tedbir elden bırakmamak gerekiyor ya. O yüzden hani vallahi üzgünüm yani seni yalnız bırakacağım için de yani.
İyi tamam. Bir bahane bulurum artık ama tek başıma gitmem.
Hay benim anlayışlı karım ya. Ay vallahi ya. Bu işte ya. Vallahi bu ya.
Yediğim en pahalı makarnaydı diyebilirim. Teşekkür ederim.
Gerek yok, afiyet olsun.
Ya hayır, ne koymuş olabilirsiniz içine bu kadar pahalı oluyor?
Ya bu senin hesap ödememiş halin. Bir de hesap ödesen acaba neler söyleyeceksin?
Ha bir de hesabı ödedin diye bana laf mı sokuyorsun sen? Neyse parası veririz ya. Neyse ben sana sonra veririm.
Ege saçmalama, ne hesabından bahsediyorsun? Takılıyorum sana işte.
Takılma, alınırım ben öyle şeylere.
Ya of Ege saçmalıyorsun.
Hale nereye gidiyorsun? Hale. Hale. Hale.
Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Gel gidelim hadi. Yok bir şey yok, hadi gel.
Emin misin?
Yok bir şey. Gelebilir miyim?
Gel, gel kızım.
Burada mı uyuyacaksın? Çıkmayacak mısın odana? Konuştunuz galiba.
Of.
Ne dedi? Ne diyebilirdi ki zaten başka? İnkar etti değil mi? Başka ne olabilirdi ki zaten? Anne, sakın affetme bu adamı, tamam mı? Sakın. Biliyorum çok kırıldın, çok üzüldün. Ama ağlama artık lütfen. Bak, çaresiz de değilsin sen. Ben varım. Hemen şu an eğer istersen bu evi terk edebiliriz. Kendimize çok güzel bir hayat kurarız. Birlikte olduktan sonra başka hiçbir şeyin önemi yok. Lütfen ağlama.
Oh benim canım. Benim bir tanem, benim prensesim. Ah Hale, iyi ki varsın. Gerçekten.
Burak ya.
Tahsin'cim nasıl olmuş kahvaltı? Ben hazırladım hepsini.
Vallahi eline sağlık Nurhan Hanım yani.
Ah en sevdiğim peynirden aldırdım. Al.
Sağ olasın ya. Vallahi sağ ol.
Hı? Halecim günaydın.
Halecim bak. Annem benim için muazzam bir sofra hazırlamış yani. Gel beraber kahvaltı yapalım. Bak gördün mü? <laughs> O da dondu muazzam olan sofranın görüntüsü karşısında. <laughs>
Tahsin'cim geliyorum şimdi ben.
Ah.
Hale! Hale! Kızım bir dur. Dinle beni.
Neyi dinleyeyim anne? Neyi dinleyeyim? Biz dün seninle konuşmadık mı gideceğiz buradan diye? Sabah bir kalkmışım adamla aşk tazeliyorsun ya. Böyle bir şey olabilir mi? Kafayı yiyeceğim. Dengemi bozuyorsun sen benim.
Haleciğim, biraz sakin ol. Ben sana buradan gideceğimi hiç söylemedim.
Ha kalacaksın yani. Ya sende şu kadarcık gurur yok mu ya? Bu adamın yaptıklarını yutacaksın öyle mi? Peki öyle olsun. Ama ben avukatlık belgemi alır almaz bu evde bir saniye bile kalmayacağım. Ondan sonra da yalvarman kâr etmeyecek, haberin olsun.
Ya Nurarı! Çay soğuyor, gelsene.
Geliyorum hayatım.